Arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün harika bir lavaş yapacağız. Tantuni yapacağız arkadaşlar. Tantuninin önce lavaşını yapacağız. Ben lavaşını da evde kendim yapıyorum. İçini de siz dilerseniz dışarıdan alabilirsiniz lavaşınızı. Ben evde yapmayı tercih ediyorum. İsterseniz başlayalım malzemelere. 200 milimlik bardakla arkadaşlar 3 bardak suyumuz, 1 bardak sütümüz, 2 bardak suyumuz var arkadaşlar. Burada yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Hamurumuzun yırtılmaması için, daha güzel açılması için sıvı yağ lezzet de veriyor. Çok da güzel oluyor. Bir çay kaşığı kuru mayam var. Bir tatlı kaşığı da tuzum var. Dilerseniz yoğurmaya başlayalım. Önce hamurunu yapalım. Hamurunun mayası gelinceye kadar içini de yaparız arkadaşlar. Siz dilerseniz dışarıdan ekmek de alabilirsiniz ama bu şekilde çok güzel oluyor. Bir bardak süt, 2 bardak su koydum. Burada 6 bardak unum var. Ölçüyü azaltabilirsiniz de. Tamamen size kalmış. Ben lavaşlarımı dondurucuya kaldıracağım için birazını dondurucuya kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Poşetliyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. Her zaman elinizin altında hazır oluyor. Evet, 6 bardak unumuzu koyduk. Güzelce kıvam alıncaya kadar yoğuracağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben hamurumu yere aldım. Yerde bir 5 dakikadan fazla yoğurdum. Bakın kıvamını görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi bakın. 5 dakikadan fazla yoğurdum arkadaşlar. Bakın pürüzsüz bir hale geldi. Şimdi çok ufak yapmayacağım. Birazcık kalın yapacağım. Tavanızın büyüklüğüne göre, saçta yapıyorsanız ona göre arkadaşlar, nasıl istiyorsanız. Benim tavam çok fazla geniş değil. Bakın mandalina büyüklüğünde. Tavanızın büyüklüğüne göre arkadaşlar bezenizi alabilirsiniz. Bu şekilde hepsini beze yapacağım. Birazını dondurucuya atacağım. Sabah kahvaltılarında gerçekten harika oluyor. Her an hazır ekmek oluyor buzluğunuzda. Bu şekilde bezelerimizi yapacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz hamurumuzun kıvamını. Bakın. Bu şekilde bezelerimi yap. Arkadaşlar tavama göre ben mandalina büyüklüğünde bezelerimi tuttum. Bitirdim. Bir diğer tepsiye de koydum ben birbirine yapışmasın diye. İki tepsi oldu. Üzerlerini kapatıyorum. Bir 10-15 dakika dinlenecek. Bu arada etimizi yapalım. Sonra hamurlarımızı açmaya başlayalım. Arkadaşlar tantunimizin içini yapalım. Burada yarım kilo tavuk göğsü var. Ben bunu dondurucuya koymuştum. Yarım kilo tavuk göğsümüzü ince ince kıyıyoruz. Elinizden geldiği kadar ince kıyın arkadaşlar. Ben bunu kıyıp atmıştım. Hazırdı. Donunu açıyorum. Bakın görüyorsunuz. Çok ince yapın arkadaşlar. Bakın ben bu şekilde doğrayıp dondurucuya atmıştım. Siz taze aldığınızda da incecik yapın. Tenceremize koyuyoruz. Yarım kilo arkadaşlar burada. Bakın görüyorsunuz çok ince.
Üzerine bir su bardağı su koyacağız. 200 milimlik bardakla bir su bardağı da su koyacağız. Kapağını kapatacağız. Ocağımızın altını açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar tantunimiz olmaya başladı. Suyunu saldı. Bu burada ağır ağır pişerken tavamızın yerini değiştirelim. Bakın yağ falan hiçbir şey koymadım. Bir bardak suyla kısık ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Tavamız ısınsın. Ocağın altını yarım yapıyoruz. Çok hızlı yapmıyoruz. Tavamıza göre lavaşımızı açtık. İnşallah ısınmıştır. Bir tane daha hamur alalım şimdi. Çabucak açılıyor zaten. Hamurumuz yumuşak olduğu için yarım saatte dinlendirdim. Yarım saat dinlendirince yeterli geldi. Tavanızın büyüklüğüne göre açın arkadaşlar. İlk hamurumuz birazcık ağır oluyor. Hamurlarımızın üzeri örtük olsun, kurumasın. Yapacağınız hamurunuzu alın tahtanıza. Lavaşlarımız gerçekten harika oluyor arkadaşlar. Arada da tantunimizin etini karıştıralım. Kısık ateşte kendi suyuna ağır ağır pişsin arkadaşlar etimiz.
Bakın görüyorsunuz. İlk ekmeğimiz olmasına rağmen harika oldu. Göz göz oldu. Alıyoruz. Sofra bezinin arasına alın. Kurumasın, üzeri açık kalmasın. Üzeri açık kalırsa lavaşınız kurur. Kesinlikle üzerini kapatın. İnce bir ekmek olduğu için kurur arkadaşlar. Güzel olmaz. Çok sert olur. Açması da çok kolay. Bakın bir tanesi oluncaya kadar yeriniz müsaitse hepsini açıp o şekilde pişirebilirsiniz. Size daha kolaylık olur. Tekrar çeviriyoruz. Göz göz olmaya başladı ekmeğimiz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde ununu silkeleyin. Bakın diğeri pişmeden bunu açabildik. Görüyorsunuz. Bakın. Etimiz pişmeden ekmeklerimiz hazır olacak arkadaşlar, lavaşlarımız. Dediğim gibi hamurunuzun üzerini kesinlikle açmayın. Açarsanız kurur. Bu şekilde kapatın sürekli. Çatlama yapar. Çatlama yapınca da kabarmaz hamurunuz tavada. Göz göz olmaz. Beze yaptıktan sonra üzerini kapatın hamurunuzu.
Görüyorsunuz. Gerçekten harika oluyor. Sık sık çevirin, bir de alt üst edin sık sık. Bu şekilde ununu silkeleyin. Bu da pişti arkadaşlar. Tekrar atalım bir tane daha. Bakın şu şekilde bir tepsinize sofra altı serin. Görüyorsunuz. Muhteşem oluyor ekmeklerimiz. Açması da çok kolay bakın. Bu şekilde. Çok da çabuk açılıyor. Hamurumuz yumuşak bir hamur olduğu için. Bir de hafif göz göz olunca direkt çevirin arkadaşlar. Pişmesini bırakmayın. Birkaç defa çevireceğiz. Direkt bir tarafını pişirirseniz o kadar güzel olmaz. Bir bakın daha hala beyaz. Bakın görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel oluyor. Bu şekilde ununu çırpın. Bakın süper oluyor. Ben bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Etimizi de ara ara karıştıracağız. Etimiz de pişmeye başladı. Arkadaşlar bu şekilde lavaşlarımızı bakın kabarmalara doymuyor, görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Tavadan taşıyor. Bu şekilde yaptım. Bakın sık sık çevirin. Altının pişmesini beklemeyin.
Açtıktan sonra kesinlikle bu ununu çırpın. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Ben lavaşlarımı yaptım. Çok da bereketli oluyor. O kadar çok çıkıyor. Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde ben lavaşlarımı yaptım. Tantuni etimiz de suyunu çekti arkadaşlar. Sosunu yapacağım. Suyu kesinlikle kalmadı. Güzelce pişti. Şimdi birazdan ekmeğim bittikten sonra sosunu yapacağım. Bir tane ekmeğim kaldı zaten. Şimdi bakın kabardığına bakın arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyorum. Dediğim gibi sık sık çevirin bakın. Bu şekilde. Açarken de ilk başta fazla koyun ununu, sonra da un atmayın. Bakın şu şekilde yaptığınız zaman zaten oklavanın önce açılıyor. Bakın görüyorsunuz. Çok kolay arkadaşlar. Çok da lezzetli. O kadar da bereketli. Buzluğa da kaldırabilirsiniz ekmeklerinizi. Yumurta kırıp çocuklarınıza dürüm yapabilirsiniz kendinize. Her an elinizin altında pratik. Şimdi bunu bitireyim arkadaşlar. Tantuninin etine geçelim. Sos yapacağız. Arkadaşlar lavaşlarım bitti. Şimdi ocağımızın altını yaktık. Burada 2 yemek kaşığı zeytinyağım var. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı kullandım. Burada pişmiş olan etimi bakın. O kadar güzel pişmiş ki. Zaten tavuk göğsü de yumuşak bir et olduğu için Güzelce kavuruyoruz arkadaşlar. Zaten pişti. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu atıyoruz. Damak tadınıza göre. Tamamen sizin kendi zevkinize kalmış. Bir tatlı kaşığı benim pul biberim var. Bir çay kaşığı karabiberim var. Bir tatlı kaşığı da kimyon attım arkadaşlar. Güzelce harmanlayacağız bütün baharatlarımızı. Görüyorsunuz, görüntüsü muhteşem. Harika bir görüntü oldu arkadaşlar. Çok fazla kavurmanıza gerek yok. Baharatları içine çeksin, yeterli. Altını kapatıyoruz. Arkadaşlar tantunimizi hazırladık. Gördüğünüz gibi bakın. Malzemelerimizi de hazırladık buraya. Şimdi lavaşlarımızı bakın. Şimdi bir tane lavaşımızı alıyoruz. Tantunimizin üstüne kapatıyoruz. Görüyorsunuz. Etimizden koyuyoruz. Gerçekten harika oluyor arkadaşlar. Şimdi domatesimizi koyuyoruz. Biraz maydanozumuzdan atalım. Tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten harika oldu. İnanın dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Bakın görüyorsunuz. Görüntüsü de muhteşem. Bakın harika gözüküyor. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.